Bu senenin bölmesi. Şuradaki arının üst katını alıp buraya koymuştuk. 2 gün sonra da ana verdik. Anayı falan bekletmeden vermiştik. Şu an 2, 4, 6, 8, 10 çıta. Zaten 8 çıta falan almıştık. Tarlacılar gidince işte biraz tarlacı gitti. Bizde 2 çıta hazır yumurtlayan ana vardı. Yanına hemen koyduk. Şeye devam ettiler. İyi. İndiriyor yavaş yavaş. Bir taraftan da duman verelim mi? Aynen, çok güzel yumurtlamış. Yumurtalar görünüyor mu? Görünüyor mu? Şöyle yapayım. Tam şu altta boşluktaki yerde yumurtalar görünüyor. Hemen hemen. Çok yoğun olmasa da 9 ile 10 çıta arasında. Yani burada bayağı büyümüş. Muhtemelen bu hafta kat atarız. Maşallah. Yeter, çok açmayacağım ya. Öbür asıl bunu böldüğümüz arıyı kapatma. Gel.
Bunun üst katını komple oraya koymuştuk. Tabi gidenler oldu. Bu ne halde? Gel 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 gel. Görünüyor mu? Daha hiçbir şey görünmüyor. Bak şuradan bak. Şuradan. Bakayım. Bu da bu halde. Bunun üst katını komple bölmüştük. İki katlı arkadaşlar bu arada. Tarlacılar falan gittim muhtemelen. Geri geldi bu kovana. Ona 2 gün sonra hazır yumurtlayan bir arımız vardı. İki çıta olarak verdik. Hatta şuradan bir çıta çekeceğim. Şunu çekeyim ben. Evet. Şu yandan şu çıtayı çekebilirsen. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Arı kabartıyor. Bir tane daha çekelim. Kasnaklarda arı yoğunluğu var. Hiçbir şey yok. Evet. Bugün yağmur yağdı. Oo, bembeyaz bal gelmiş, su gibi. Besleme yapılmıyor. O iş bitti artık. Bembeyaz su gibi. Şurası tam şurası. Arı kabartıyor. Maşallah. Şuradan bir tane daha. Görünen arının kabarttığı taze peteklerden çekmeye çalışacağım. Evet. Arının kabarttığını kabartıyor.
Bunlara bir gram bir şey vermeden kalk. Oo, çok güzel bal geliyor. Şuna bakar mısın? Vallahi su gibi bal gelmiş. Su renginde. Tam şura. Maşallah diyelim. Arı uçuşu yok. Saat 6.30 falan herhalde de. Saati de bilmiyorum. Arı uçuşu yok. Çünkü yağmur yağdı. Oo, doldurmuş. Vallahi doldurmuşlar. Maşallah çok balcı. Şuna bak. Var ya bir gram bir şey verilmedi. Damlıyor. Evet. Burası da böyle. Yeni kabarttı belli. Evet, bu arıların hepsinin de polen tuzakları kapalı. Arkadaşlar, erkek arıların çıkmasına izin vermeyeceğiz. Çok beğendiğimiz arılar var. Hem birbirlerine karışmasınlar.